Çatı kapaklarının montajı open. Şu anda açık demek. Bu ışık yanıyorsa kapaklar açık yukarıda. Aşağıya bastığımızda close. Şu anda motorlar hareket halindeyken, yani motorlara voltaj gönderildiği sürece bu ışık yanıp sönecektir. Şu anda aşağı yönde, kapatma yönünde voltajımız gidiyor. Örneğin kapak 25 saniyede kapanır ama bizim sistemimiz 30 saniye boyunca bir 5 saniye daha fazladan yukarıya voltaj göndermeye devam eder. Kapak kapandığı zaman motorun kendi içerisinde switch'i var. O switch zaten motor hareketini durduracak. Burada fire yangın demek. Yangın bağlantısını yaptığımızda aktif olacak. Emergency, bu sistemlerde çok ihtiyaç yok. Kullanmada gerek yok. Bazı durumlarda insan sıkışması vesaire falan için acil stop butonu konulur. İhtiyacımız yok. Wind rüzgar sensörü demek. Rüzgar sensörünün ayarını yukarıdaki trimpottan yapıyoruz. Her ayarı yaptıktan sonra enerjiyi kapatıp yeniden açıyoruz. Aşağıdaki de yağmur sensörümüz. Bu rüzgar veya yağmur sensörleri buradan resetlediğimiz halde hala ışığı yanmaya devam ediyorsa ya çok rüzgar vardır, o yüzdendir. Yağmurda da üzerinde sıvı kalmıştır. Oksitlenme de yapabilir bazen. Yukarıya çıkıp temizlemek gerekecek. Termostat sistemimiz bağlıdır. Bu da yangında aşırı sıcak algılama durumunda kullanılabilecek bir durumdur. Bu durumda yine çatı kapaklarını açar. Yangın bağlarsak önceliğimiz her durumda yangına bağlıdır. Yangın alarmı algıladığında kapaklar her durumda rüzgar da olsa yağmur da olsa yukarıya doğru açılır. Sistem bu şekilde. Batarya bunda kullanılmıyor. İhtiyaç da yok, zaten UPS'imiz var. İkinci grubumuzu aktif etmedik. Örneğin birinci grup 10 tane kapağı çalıştıracak durumdayken yetmez, bir 20 tane daha isterim derseniz, bir 10 tane daha isteyip 20'li olursa iki gruba ayırıp A ve B şeklinde iki ayrı bölgeyi aktif hale getirebiliyoruz. Şimdilik bunu kullanmadığımız için içerideki dip switchlerden pasif hale getirdik. Montajımız bu şekilde, testlerini yaptık, teslim ettik.